Herkese selam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Toca Life Lalisa geri döndü. Şak şak şak. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, tabletim virüs kaptı. Ondan dolayısıyla birkaç gün video çekemedim. Tamirdeydi tabletim. O yüzden e, çekemedim. Bir de herkes virüsün nereden geldiğini soruyor. Arkadaşlar benim virüs tabletimin içerisinde, içeriğinde bir yerlerde bir şey var galiba. Dosya gibi bir şey varmış. Ondan gelmiş. Tamirci falan halletti işte. O kadar. E, şimdi e, küçük bir ev turu vlog yapacağım. Sonra kampa gideceğiz. Çünkü kamp yapmak istedi canım. Birkaç gün kampta falan. Bir günlük kampa gideceğim. Birkaç gün durmayacağım daha doğrusu. Şimdi gelin ev turu yapalım. Burası arkadaşlar benim odam. Ee, burası böyle güzel oldu sanki. Yani yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Burada otomatik süpürge aldım. Ama neden bilmiyorum. Boş boş bir şey işte. Halım. Oturmak için yer. Kitaplar. Küçük bir e, şey bitki ve saat. Burada da küçük bir oyuncak. Sandığım var başucumda. Ee, burada bir kutu var. Burada da e, kıyafetlerimin olduğu dolap var. Hızlı geçiyorum biraz ama gördüğünüz gibi lavabo. Lavabom bu şekilde. Çok gösterecek bir şey yok. Eşyalar, böyle şeyler. Tuvalet falan. Evet, en güzel yerlerden birisi bence burası. Gördüğünüz gibi ay, şu çubukları da çok seviyorum. Neyse. Çok ondan alakası. Evet, yemek yemiştim. Burada artıklar var. Laptopum burada. Burası mutfağım. Gördüğünüz gibi çok bir şey yok. Evet, burası çok güzel. Neden? Gördüğünüz gibi burada meyveler var. Neden? Buradan milkshake alabiliyorsunuz. Burada da şeyler var. Süt falan var. Burada bir buzluk var. Buraya eğer içeceğinizi soğutmak istiyorsanız. Burada genel zaman var. Saat. Burada havuzum var gördüğünüz gibi. Evet, böyle kısa hızlı bir ev turu vlog oldu bu. Daha sonra detaylıca belki bir ayrı bir video çekerim. Şimdi e, kampa gitmek için eşyalarımı hazırlayacağım. Şimdi çok bir şey götürmeyeceğim. Neden? Çünkü gerek yok. Şimdi paraya gerek yok. Çünkü aslında gerek var. Böyle bir şunları götüreyim işte yüz lira. Yani gerekirse alırım. Zaten bir şeyler e, var orada.
Evet, bunu götüreceğim yatmak için. Tabi orada e, benim şeyim de var, çadırım. Ama ben oraya bıraktım nedense, bilmiyorum neden oldu. Buradan alacağım bir şey yok zaten, neden yani şey yapayım. Diş fırçamı da almayacağım zaten, sabah erkenden gelmiş olacağım. Suyumu alayım. Biraz doğa yürüyüşü falan yaparız belki. Kıyafet alacağım. Ee, gecelikle bir tane spor kıyafet almak istiyorum. Geceliğim ve şöyle bir kıyafet. Ee, bir de o, yani orası çok böyle e, nasıl diyeyim, sıcak değil. Çünkü biraz uzakta. Neyse, bu kadar açıklama bence yeter. Bir de biraz hasta olduğum için e, sesim kısık geliyor olabilir. Ondan dolayı özür dilerim. Ve şimdi gidiyoruz. Sanki biraz çok hızlı oldu ama neyse. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, burası böyle garip bir yer sanırım. Böyle eşyalar falan var. Burada çok iyi şey yapılır diyor. Neyse. Arkadaşlar şu an e, biz burada kalmayacağız. Arkadaşlar e, biz burada kalmayacağız. E, herkesin ağaç evi varmış. İsteyenler böyle burada kalabiliyormuş. Ama biz buraya doğa yürüyüşü için geldik. E, ama ondan önce bu, bu ağacımızı istemedim. O yüzden gelin şimdi sizinle nereye gidiyoruz? O ağaç, ağaç ev dediğim yere gidiyoruz. Orada da çok güzel şeyler varmış. Hadi gidelim. Evet, geldik. Çok güzel. <laughs> Oy, ya arı. Neyse, buna alışmam gerekiyor galiba. Baksanıza şuraya. Bayağı güzel ee, bir ortam gerçekten. Ee, burada tabaklar, çanaklar falan var. Ee, şimdi gelin buraya gezdireyim. Ben de hiç görmedim. Oy bismillah. Pardon, e, şey ben buranın boş olduğunu sanmıştım. Çok sürpriz oldu benim için de. Neyse. Burada duşumuz var, alırız diye. Ben belki iki günde kalabilirim yani, fark etmez diye. Neyse. Burada bahçe eşya, eşyalarımız var. Ah, ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Öğrenmiş oldum ben. Ateş yakılıyor diye biliyorum. Ama neyse. Uzatmayayım. Burada lavabomuz var. Gerek yok bence bunu şey yapmamıza, göstermemize. Burada raftingimiz var. Rafting mi deniyor bilmiyorum. Oturayım. Oo, çok güzel. Evet, böyle kısa bir e, rafting yapıyoruz burada. Kaskalar falan. Ay, çok korkunç. Dallarda. Bakın akşam ben buraya geleceğim, oturacağım falan. Bakın. Bence çok güzel böyle izlemek.
Neyse. Çok maceracı bir yer. Burası da gene. Evet, gidelim bakalım. Burada muzlarımız. Isırgan otu var. Bence biz buradan biraz... Aa, ejder meyvesi. Hemen. Neyse, biz bence artık biraz yerleşelim. Ben belki iki gün kalabilirim. Bir düşüneceğim. Çünkü çok güzel bir yere benziyor. Şimdi biraz karnım acıktığı için yemek yiyeceğim. Normalde ben kalırım diye şöyle bir şey getirmiştim yerde yatmak için. Böyle. Ay, düşeceğim galiba. Ama burada yerde yatmak isteyenler için de böyle kocaman bir şey var. Yatmak için. Ee, bunu da kullanabilirmişiz. Ee, öyle dediler yani bize. Burada ocağımız var bir de, yani ne bekliyoruz? Normal V I P ocak olma, olması imkansız neredeyse. Ee, iki gün kalacağım dedim ama yani bilmiyorum, kıyafetlerim pek uygun değil ama bir bakarım yani. Belki arkadaşlar falan bana şey getirebilirler. Oha, her şeyden bir şey yapıyorum ya. Bu ne biçim bir şey? Neyse. Şimdi o zaman arkadaşlar sizden, sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de yelpaze yapıyoruz, yoksa olmaz. Şaka şaka. Komik. Komik komik komik. Neyse. Şimdi yemek yapacağım. Nasıl yaptığımı hemen gösteriyorum. Ocağımı alıyorum. Tabii atmasaydım iyiydi. Yakıyoruz. En yükseğe ayarlıyorum ben. Böyle koyuyoruz. Sonra bunu açık koyuyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Elimizle mi yiyeceğiz? Bunu hiç beklemiyordum bakın. Açık söyleyeyim, bunu beklemiyordum. Ne yapalım artık. Sağlık <laughs> olsun, elimizle yiyeceğiz ya. Neyse, alışmam gerekiyor galiba. Bilmiyorum yani. Neyse. Bir tane şey alacağım. Ay bismillah. Bismillah. Hadi yemeğe başlayalım. Afiyet olsun. Bitti. Çünkü bunlar beni doyurmuyor arkadaşlar. Ee, neyse. Şimdi akşam oldu. Akşam yapıyoruz ama. Kesinlikle. Akşam oldu. Oha. Bu bitkiler parlıyor. Ateş böcekleriymişsin. Tının pının tının pının. Ateş böceği misin? Çok güzelmiş. Şimdi gelin beraber rafting'den nereye gidiyoruz? Tabii ki o yere gidiyoruz. üç, iki, bir.
Geldik. Şimdi inelim bakalım. Aa, çok tatlı. Bak. Nasıl ses çıkardığını da bilmiyorum da. Bu ne? Çöp atma yeri mi? Çok güzel yapmışlar. Gel şuradan çıkalım böyle. Çıkamıyorum. Aa dur, bir ejder meyvesi değil. Bu ejder meyvesi bakın. Ah, maymun öküz müsün? Ben yiyecektim. Bakın çok güzel değil. Şimdi ben burada birazcık takılacağım. Siz de e, böyle güzel bir manzara bırakıyorum. Hak küt. Göklerde kartal gibiydi. Neyse. Çok oyalandım. Şöyle bunu da göklerde kartal gibiydim yapıyoruz. Evet arkadaşlar, iniyorum. Evet, benim karnım gene aç. Çünkü ben aç bir insanım. O yüzden şu arıların yanına gidip bal alacağım. Dım dım dırım tım tırım tım tırım. <gasps> Oy ay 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 ay. Ödüm koptu. Yok, ben bu hayatta yaşayamam. Ballarını yedim diye neyse. Arkadaşlar ben yatacağım.